Survivor erkek yarışmacıları ada şartlarında verdikleri mücadeleyle tanınsalar da özel hayatları da en az yarışmadaki performansları kadar merak ediliyor. Özellikle eski evlilikleri ve boşanmış olmaları izleyicilerin dikkatini çeken konular arasında yer alıyor. Ekranda güçlü ve dirençli olarak gördüğümüz birçok yarışmacının geçmişte çalkantılı ilişkiler yaşadığı, hatta evlenip boşandığı pek bilinmez. Örneğin futbolculuk kariyerinden tanıdığımız Sercan Yıldırım, Survivor'a katılmadan önce kısa süreli bir evlilik yaşamış ve bu evlilik sonlanmıştı. Benzer şekilde Avatar Atakan olarak tanınan Atakan Arslan, yarışmaya katılmadan önce ilişkiler konusunda birçok iniş çıkış yaşamış, evlilik kararı alıp daha sonra ayrılık sürecine girmişti. Boşanmış olan yarışmacı sayısı tam olarak net olmasa da bugüne kadar Survivor'da yarışan erkek yarışmacılar arasında beşten fazla ismin geçmişte evlenip boşandığı biliniyor. Kimi bu durumu kameralar önünde açıklarken, kimi ise özel hayatını gizli tutmayı tercih etti. Bu durum aslında yarışmacıların ekran dışında da zorlu süreçlerden geçtiklerini ve Survivor'daki mücadelelerine bu tecrübelerin de katkı sağladığını gösteriyor. Yarışmadaki dayanıklılıkları kadar hayatlarındaki kırılma anları da onları izleyici gözünde daha gerçek ve insani kılıyor.